Icardi, Torreira, Zaha derken Barış Alper Yılmaz'ın çıkıp sezona damga vuracağını bekleyen var mıydı? Dürüst olmak gerekirse ben pek beklemiyordum. Sağ sol kanat, sağ sol bek ve santrfor. 6 gol, 10 asist. Direkt forvet oynamadığı için bunu ölçmek zor ama ligde gol beklentisi 3'lerdeyken 5 gol attı. 9 büyük şans yarattı. Bitiriciliği hep tartışılırken özellikle Alanyaspor maçında attığı 2 gol daha önce görmediğimiz tarzdaydı. Barış sezonu zaten parlayan yıldızı ama bitiriciliğini de geliştirirse bence Avrupa'da önemli süreler alabilir. En son Aston Villa haberleri de çıkmışken ben iyi bir bonservisle Premier Lig'e gidebileceğini düşünüyorum. Siz Barış Alper'i hangi takımda görüyorsunuz?